O nasıl bir tutuş lan?
Nasıl tutayım?
Tekrar yap. Onur. <laughs> Niye girmiyorsun içeri Onur?
Abi bir an... Doğru. O benim hatam, pardon.
Başla. Hazır mı? Hazır. Silah tutma düzgün. Başla. Sen vurdun. Vurdun. Mustafa kalk. Ben seni düşüreceğim, tamam mı? Başla. Ses yapmayın. Çık şimdi. Ateş etme lan. Sadece bak. Ses yapmayın. Yürüme. Gir içeri gir. Gir içeri. İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir. Kafanı içeri sok.
Öyle içeri gir. üç, iki, bir, başla.
Ölürken
Oğlum, sen bir daha bir düşsene be. Bir şey diyeceğim, aynısını tekrar yapsana. Oğlum gülmeyin, adam ölecek burada.
Seni arabayla ezeceğim.
Oğlum bu salaklar gülüyor bak.
Niye?
Hayatta oğlum çok da güzel olmuş.
Gene mi düştü?
Ne? <laughs> Hadi ama bitirem gari, sen niye uzatıyorsun?
Kelime atmayın. O, o ne lan diyeceğiz tamam mı aynı anda?
Ya Ramazan valla bacaklarım ağrıdı. Böyle dursam olur mu?
Hayır. O ne lan?
O ne lan?
Bozuka. O ne lan?
O ne lan?
Bozuka.
Ben sayayım isterseniz böyle aynı anda öyle söylersiniz hep.
Biz elini nasıl göreceğiz senin?
Ya gözünde kaybediyorum onu demem şey.
Kanka böyle kaydıramıyor musun gözünü sen? Bak.
üç, iki, bir, başla.
O ne lan?
O ne lan?
Bozuka.
O ne lan?
O ne lan?
Bozuka. O ne lan?
Ya.
Şu şekilde.
Tamam.
Biraz yukarı kaldır. Biraz yukarı kaldırdım. Aşağı değil, yukarı değil. Heh. Buradan direkt çık. Tara böyle, beni tara. İki iki. Bu kadar basit. Ben camların üstüne falan yatacağım. Şimdi. Kafam acıdı.
Oğlum.
Kalk Ramazan, bir daha yapacağız bunu.
Bir daha yapalım, olmadı olmadı.
Onur'un istediği oldu.
Sen düş. Sen suların içinde yat.
Şimdi.
Duymadı.
Duymaz değil mi? Ne yapıyorsun Kemal? Aptal mısın Kemal? Şimdi.
Ne oluyor lan?
Güzel oldu ama orada vurma.
Nasıl vurdu lan?
Ben de vurdum yaşıyor mu diye ya.
Kapat oğlum gari kapat.
Kanka şu sona bak.
Ne yapıyorsun?
Ramazan abi.
Tamam. Şimdi.